Ama kendin giymelisin artık yani. Her şeyi de öyle devletten bekleme. Bak bunu böyle açacaksın. Giy. Sonra buradan tutacaksın arkada. Hoppala bak. Ayakkabın giyindi. Bunu da giy bakalım. Evet. Güzel. Hadi asansöre bas bakalım. Hadi gidelim biraz gezelim. Evet, bugün ayın 29'u İstanbul'un fethi yıl dönümü. Bütün Türk milletine kutlu olsun. Görüşürüz. Hayır, oraya yaklaşma. Oraya yaklaşma. Buradan düşebilir Allah korusun. 15.59.
Bye.
Aynen, fena rüzgar var.
Baba, adam yok artık.
İçine koyalım. Ben demiştim yağmur yağacak diye.
Yarım saatten fazla mı durduk?
Bayağı durduk yavrum, yeter. <laughs> Yetmedi mi Bilge? Yetmedi mi?
Ben zaten acıktım.
Hepinize merhabalar. Ben Abdurrahman BOZDOĞAN. Bursluluk sınavı ile ilgili videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu henüz sadece bir dönem geçirebildiğim ve deprem nedeniyle ayrıldığım 5. ve 6. sınıflarıma ve yine elimde olmayan sebeplerle ayrıldığım 7. ve 8. sınıf öğrencilerim için çekiyorum. Hepinizin haberi vardır. Biliyorsunuz orta öğretim ve ilköğretim bursluluk sınavı başvuruları başladı. Peki bursluluk sınavına nasıl çalışman gerektiğini biliyor musun? Endişelenmene gerek yok. Çünkü ara ara da olsa sizlerle burslulukla ilgili videolar çekmeye devam edeceğim. Hepinizin bildiği gibi Abdurrahman BOZDOĞAN YouTube kanalında günlük videolar çekiyorum. Ancak bu günlük videoların yanında bundan sonra eğitimle alakalı rehberlik videoları da çekmeye başlayacağım. Elimden geldiği kadar eğitim içerikleri çekerek eski, yeni tüm öğrencilerle aramdaki bağı sıkı tutmaya çalışacağım. İşte bursluluk sınavı çalışma planı. Bursluluk sınavı için kendini denemen çok önemli. Bursluluk sınavı şahsına münhasır bir sınav olduğu için, yani diğer sınavlardan ayrı bir sınav olduğu için ona ayrı bir çalışma planı hazırlaman lazım. Bu yüzden de bursluluk sınavı ile ilgili deneme çözüp denemeye göre gardını alman çok önemli. Yani denemeye göre çalışmana yön vermelisin. Peki bursluluk sınavını diğer sınavlardan ayıran en önemli sebep ne diye soracak olursan buna şu şekilde cevap verebilirim. Diğer sınavlar okuduğunu anlama yönüyle sizi ölçerken bursluluk sınavı neredeyse tamamıyla bilgi ölçen bir sınav. Yani bir bilgiye sahip misin, değil misin onu ölçer. Ancak LGS, YKS Diğer sınavlar bilginizden ziyade genellikle sizin yorumunuzu, sizin düşüncenizi, sizin anlama biçiminizi ölçer. Bu yüzden deneme çözerek konu eksiklerini belirlemen lazım ve konu eksiklerine göre bir plan yapman lazım. Peki ilk çözeceğin denemeler ne mi olmalı? Tabii ki bundan önceki yıllarda çıkan sorulara bakman lazım. 2022 yılında, 2021 yılında, belki daha önceki sınavlarda çıkan sorulara bakıp konu eksiklerini ona göre belirlemen lazım. Denemeye başladın. İlk yapman gereken şey ne diye soracak olursan bu da zaman tutmak olacaktır. Tek rakibin kendin olduğunu ve başarmak için çalıştığını asla unutma. Sen sadece sorulara ve kendini geliştirmeye odaklan. Geri kalanını hep birlikte halledeceğiz. Denemeyi tamamladın mı? Hemen kontrollerini yap. Eksiklerini tamamlamak için denemede yaptığın boş soruları ve yanlış soruları işaretle, kes ve biriktir. Unutma, seni geliştirecek ve ileriye götürecek olan şey doğru yaptığın sorular değildir. Boş bıraktığın ya da yanlış yaptığın sorulardır. Eksik konularını belirledin. Eksik konularla ilgili video izlemeyi, bana sormayı ya da oturup kendin çalışmayı asla ihmal etme. Zira bunu yapmazsan denemenin hiçbir faydasını göremeyeceksin. Tabii ki burada doğru yaptığın sorular da önemli. Doğru yaptığın sorularla ilgili de pekiştirme yapmayı asla ihmal etmemelisin. En küçük bir eksiğin için 7/24, 365 gün boyunca yorumlardan, Instagram'dan ve bizzat telefonumdan bana ulaşabilirsin. Bursluluk sınavı ile ilgili unutmaman gereken birkaç detay daha var. Bursluluk sınavı başvuru zamanını asla kaçırma. 2023 yılı için 29 Mayıs'la 16 Haziran arasında bursluluk sınavına başvuru yapabilirsin. 5, 6, 7, 8 hazırlık, 9, 10, 11. sınıflar için bursluluk sınavı tarihi 3 Eylül Pazar günü saat 10'da olacak. Heyecanla bekleyeceğin sınav sonuçları ise 22 Eylül günü MEB.gov.tr üzerinden ilan edilecek. Sınavla ilgili şimdiden hepinize başarılar dilerim. Umarım hepiniz kazanırsınız. Bu arada Kahramanmaraş ve diğer deprem bölgeleri için de %30 fazladan kontenjan ayrıldığını sakın unutma. Bu seneki bursluluk miktarı 863 lira ve bu miktar nispeten bir öğrenci için kısmen yeterli. Hepinize şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın, esen kalın.